Son yıllarda büyüklerin de en keyifli oyuncağı haline gelen, pek çok farklı sektörün ayrılmaz bir parçası olan mini insansız hava araçları, yani dronlar, gökyüzündeki seyirlerine her geçen gün yeni bir kilometre taşı eklemeyi sürdürüyor. Dronlar, film ve fotoğraf çekiminden tanıtımlara, arkeolojiden tarımda ilaçlamaya, bağ bahçe ve alan korumasından sınır güvenliğine kadar pek çok farklı alanda işlerlik kazanmış durumda. Dünya genelinde pek çok şirkette havacılığın bu yeni oyuncağını bir süredir nakliye ve teslimat konusunda kullanabilmenin yollarını arıyor. Konuyla ilgili en somut gelişme İngiltere'de yaşandı. Online perakende şirketi Amazon, Prime Air hizmeti kapsamında ilk insansız ürün teslimatını İngiltere'nin Cambridgeshire kentinde gerçekleştirdi. Dronlarla güvenli, hızlı ve etkili teslimatı sağlamayı amaçlayan şirket, ABD'de regülasyon problemlerini bir türlü aşamadığı için bu programı bir yıl önce İngiltere'ye taşıma kararı almıştı. Denemelerde en fazla 2,2 kilogram ağırlığa sahip siparişleri 30 dakika veya daha kısa sürede tamamlamaya çalışan şirketin ilk resmi teslimatı da 13 dakikada gerçekleşti. Amazon Fire TV ile birlikte bir patlamış mısırı müşteriye teslim eden şirket böylece büyük bir adım atmış oldu. İlerleyen günlerde 13 kilometre karelik bir alanda onlarca müşteriye ulaştırılması planlanan sistemin çalışma prensibi de oldukça ilginç. Dronlar, şirketin depolarının yakınlarında bulunan müşterilere teslimat yapıyor. Bu müşteriler kendilerine Amazon tarafından sağlanan QR kodunun çıktısını alıp bunu evlerinin dışına yapıştırıyor. Bu kod bir işaretçi gibi çalışıyor ve drone'un evi bulmasını ve inmesini sağlıyor. Böylece teslimat gerçekleşiyor.